Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoları çekmemdeki tek yegane sebep etrafta çok e, ahmak seslerin, özür dilerim. Hepimiz için konuşuyorum ama ahmak seslerin çok olmasından dolayı adım adım ilerliyorum. Yani bana bir önceki videomda size karton bardak maliyetiyle alakalı bir video çekmiştim. Hatırlarsanız onu da üst tarafa koyacağım. Lütfen izleyin. Ben Excel'de kendi başıma ve bireysel anlamda neyi neyle çarptığımızı öğrenin diye sade ve net bir şekilde Excel sayfasıyla başladık. Bu Excel sayfasında formülleri beraber oluşturduk. Ama adam da hala benim özel numarama telefon açıyor. Diyor ki abi Excel'i yollayabilir misin? Ya ben Excel'i yollarım. Senin canına kurban. Ama sen Excel'in ne işlem yaptığını bil. Bu işlere bilmeden girmeyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten riske atılacak kumar niyetinde değil, iş olarak görün bu işi. O yüzden çok merak eden mütevazi bir kadromuz var, kemik kadromuz var. Onların ellerine, kollarına, ayaklarına sağlık. Eğer abilerimse, yaşsa benden büyüklerse, abilerimse onların ellerinden öpüyorum. Geçmiş kandillerini kutluyorum. Eğer küçüklerimse de onların gözlerinden öpüyorum. İsterseniz, dilerseniz ve beni seviyor iseniz lütfen kanalıma abone olmadıysanız şu ana kadar abone olun. Likelayın ve bana desteğinizi esirgemeyin. Çünkü ben bilinçli e, bu işi yapanlarla beraber yürümek istiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle de yeni videomuzun konusu karton bardak fabrikası için bize kaç para lazım? Bugün gerçekten bomba. Bomba içerikle devam ediyoruz. Sahibinden de makine bulacağız. Makineye telefon edeceğiz. Arkadaşlarımla pazarlık edeceğiz. Ve sahibinden yine dükkan bulmuştuk. O dükkanın maliyetini yazacağız. İşte TEDAŞ'tan gittik. Sanayi elektrikli olmayan bir yere kaç para sanayi elektriği çektiririz onu öğrendik. Bunların hepsini oluşturacağız ve en sonunda size karton bardak fabrikası için kaç para ihtiyacınız olduğunu çıkartacağız. Bununla alakalı hiçbir tane video yok arkadaşlar. Araştırdım. Lütfen kulaktan duyma bilgiler yerine lütfen bu videoyu kılavuz haline getirelim. Binlere, on binlere yayalım. Dilerseniz hep beraber başlayalım. Arkadaşlar karton bardak fabrikası ne gerekli? bir. Dükkan. iki. Tabela. Tabelasız olmaz arkadaşlar. üç. Sanayi elektriği. dört. Kompresör. beş. Transpalet. altı ve yediyi birleştirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taban kağıdı ve yan kağıt. Dış koli. Bant, koli bantı.
Ve poşet. Poşet de bildiğiniz gibi her elli taneye bir poşetlenerek bir koli haline geliyor. elli, a, e, özür dilerim, altmış tane, e, ellili bir üç bin tanelik bir koli haline geliyor ve bir koli üzerinden biz hesaplamaları yapacağız. Kısaca özetleyelim. Daha önceki videomda bu tabloyu oluşturmuştuk. Asgari ücretin ne kadarı kazanabiliriz diye ve bizim makinamızda, e, günde sekiz saat çalışarak hiç personel, e, almayarak ve on üç bin beş yüz lira kira ödeyerek, bunu da sahibinden bulmuştum. Biliyorsunuz, o videoyu da lütfen izlemediyseniz izleyin. Ve personel hiç yok. Toplam günde de sekiz saat üreterek dakikada seksen tane üreten bir makineden üç yüz seksen dört koli alacaktık arkadaşlar. Hemen üç yüz seksen dört kolimi ben, e, şurama yazıyorum. Kaç koli yapacağız? Ayda üç yüz seksen dört koli yapacağız arkadaşlar. Ne kadar kağıt masrafımız olacak kısmını dolduracağız. Burası çok önemli. Ama dükkan için gerekli olan bütün malzemeler burada gördüğünüz gibi bu skalada değerlendireceğiz. Dükkana on üç bin beş yüz lira kira ödeyeceğiz arkadaşlar. Ama, ama bizden iki kira depozito istediği için bu adamlar çarpı iki dedim. Biz buraya, e, yirmi yedi bin lira nakit para bağlamış olacağız. Yani buraya ne diyebiliriz? Birim fiyatı. Buraya da toplam diyebiliriz arkadaşlar. Ben on üç bin beş yüz liralık bir dükkana yirmi yedi bin lira depozito ile beraber kira bedeli ödeyeceğim. Şimdi tabela kısmına geldiğim zaman, e, tabelacı arkadaşlar ön cam giydirmeleri ve tabela kısmına toplam on beş bin lira para istiyor. Bundan toplam on beş bin lira parayı yazdım buraya. Sanayi elektriği eğer dükkanda var ise gerek yok. Ama dükkanda yok ise elli beş bin lirada bu sanayi elektriğine paramız gidiyor arkadaşlar. Ruhsat ve, e, çizim ve sanayi elektriğinin dönüşümüyle alakalı. Kompresör, kompresör etrafta yirmi yedi yirmi sekiz bin liraya var. Ben yirmi yedi bin liraya alacağım arkadaşlar. Bu kompresör ne işe yarıyor diyen arkadaşlarım varsa eğer kısa bir bilgilendirmeyle onu da anlatayım. Bu kompresör bizim makinamızın hem çalışma sistematiğindeki hava tabancası işlemini görüyor, hem de bu, e, borularla beraber, e, gördüğünüz gibi karton bardaklar bu boruların içinde toplama masasına geliyor. Orada sayaç ilerliyor birden elliye kadar, elli olduğunda bir kol yardımıyla aşağı indiriyor. Bu ekipmanları, pnömatik ekipmanları çalıştırmak için bize bir kompresör lazım. Çok büyük bir kompresör değil ama kompresör lazım. Bu kompresörde de yirmi yedi bin T L para yazdım arkadaşlar.
on beş bin lira transpalet paramız var. Bu transpalet ne işe yarıyor dediğimizde bu transpalet hem bize mal geldiğinde indiriyoruz hem de hacimli ürünler olduğu için yaklaşık on yedi on sekiz koliyi bir palet yardıma yaptığımızda bu paletin altına tık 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 koyup daha seri bir şekilde manevra yapıp daha seri bir şekilde ambar stoklarımızın yanına getiriyor hale getiriyoruz arkadaşlar. Kolinin maliyeti on sekiz T L dış koli. Bantın maliyeti arkadaşlar otuz beş T L ve e, poşetin rakamı da doksan T L kilosu arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber e, bununla beraber size şunu e, ben hatta burada yapmayı unutuyorum. Ben buradan bir tane daha sürüklüyorum. Makina var. Değil mi arkadaşlar? Makinamız var. Makinamıza sahibinden de bakıyoruz. Sahibinden de şöyle karton makinesi var. Biz yedi yüz üzerinden çalışıyoruz. iki bin yirmi iki model üç yaşında ve adam diyor ki bize e, çalışmayan makinelerle karıştırmayın. Benim makinem çalışıyor. Ben sadece e, iş değişikliği ve e, makine değişikliği sebebiyle bunu satıyorum diyor. Sizlerle beraber hemen hoparlörü alıp e, bu abimizi arıyorum. Ha, selamünaleyküm Ahmet abi, sen misin? Ben sahibinden de bu karton bardak makinesi için aramıştım seni ama Bursa'dayım ben de. Ee, senin işletmen vardı herhalde. Kapatıyor musun işletmeni? He. Şimdi biz bu makineye talip olsak sen Bursa'ya bu ürünü e, bizim mi ille kargo yapmamız lazım veya taşımayla yapmamız lazım, yoksa sen Bursa'ya getirme ihtimalin var mı? E, ben geldiğim zaman tabii ona göre fiyat e, pazarlığımız olur. Ben geldiğim zaman oraya e, en azından ben de oradan bilmediğim bir yer olduğu için oradan bir kamyonet tutarım artık. E, kamyonetle Bursa'ya transferini sağlarım. Abi makinelerde problem var mı? Makinelerde problem var mı abi? Yani çalışıyor değil mi bu makineler? Aynen. E, şimdi bu makinelerin e, dakikada kaç tane yapıyordun makine? doksanlık yazmışsın. doksan. seksen iki seksen üç problemsiz çıkıyor değil mi abi? Aynen. Yani bunlar da e, dediğim gibi yedi oz olduğu için biz de dedik ki piyasada tutulan en çok model olduğu için biz de yedi oz'u tercih edelim dedik abi. Evet. Şimdi iki yüz doksan beş bin lira yazmışım. Ben oraya geldiğimde e, bu bunu bana kaç para yazarsın? Ben bir tane makineyle başlasam abi. Evet.
iki yüz elli bin liraya olur mu abi? iki yüz elli bin liraya olur mu? Benim daha önce o kadar param çıkıyor yani. Yani çünkü bunun üstüne biliyorsun daha oradan bir nakliye tutacağım, en az bir yedi sekiz bin lira veya on bin lira para tutacak. Çünkü buradan alsam nakliyeyi adam diyecek ki ben Muğla'ya gitmem önemli değil. Bursa'ya geri döneceğim. İkisinin parasını alıyor. Muğla'dan da tutsam aynı şekilde. Aynı şekilde adam diyecek ki ben Muğla'ya geri döneceğim. Hani bu adamlar tek para almıyor abi. Tek seferlik gidiş parası almıyor. Gidiş dönüş parası alıyor. Ben de şimdi iki yüz altmış iki yüz yetmiş bin lira arasında bir param var ama e, dükkanımı buldum. Hani iki yüz elli bin seviyesinde sen bu makineyi hani iki yüz elli olmaz, iki yüz elli beş olur. Hani geliriz oraya bakarım son paramı ama iki yüz altmış beş iki yüz yetmiş olmaz yani abi bu. Bende o kadar para çıkmıyor yani. Ben de arıyorum, makine arıyorum. Neyi aldın abi? Tanesini on altı bin dolar aldın. Ne zaman aldın? iki bin yirmi ikide. Kuşunu kırk sekiz bin dolar aldım. Doğru abi, işte nasiptir bu işler. Biliyorsun bu işlerin kimin ne olacağı belli olmuyor. Ee, hani e, yani o zaman iki yüz altmış gibi bir param olsa, üstün nakliye vesairesi ben düşünsem iki yüz altmış bin lira gibi bir rakam olsa ben e, Muğla'ya geldiğimde, eğer yarın geldiğimde mesela bu makineyi alıp götürme ihtimalim var mı? Ha, sen komple senden istediler. Evet. Tamam abi, o zaman ben de biraz para toplamaya bakayım o zaman. Tamam mı? iki yüz seksen olmaz, iki yüz yetmiş beş olur ama ben oraya geldiğimde de en azından nakliye vesairesini düşüneceğim ya işte bende de eee, son çırpınışlarım abi. Neyse ben oraya eee, akşam Karton bardak yapacağım abi. Başka e, ben kolonyalı mendil falan da yapıyorum abi.
Efendim? Yok, makinam ilk senden alacağım abi, bir karton bardak makinesi. He, mendil için bir tane makinam var ondan da. Ben aynı zamanda şeker de paketliyorum abi, kesme şekerde. Evet abi, yani paketleme üzerine şey yapacağım. İşte nasipse ben seninle yine telefonla iletişime geçerim, tamam mı Ahmet abi? Hadi görüşürüz abi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, adam ilk aldığında bu makinelerin sıfır aldığında çok güzel paralar almış ama şu anda satıyor. E, iki yüz doksan beş bin lira diyor ama ben diyor iki yüz seksen bin liraya e, diyor ben diyor bunu iki yüz seksen bin liraya veririm diyor. iki yüz seksen bin lirayı yazdık arkadaşlar buraya. iki yüz seksen bin lirada bir makinenin maliyeti var. iki yüz seksen bin lira yine oldu. Şimdi bu makinenin bir de nakliye masrafı var. Demin konuştuğum mevzu o. dokuz bin lirada nakliye parası tutar aşağı yukarı. Ben fazla fazla yazıyorum burada. Şimdi arkadaşlar bunları yaptıktan sonra bir kalem, kalem daha indirmemiz lazım. Şimdi bu makineler yerinden oynadığı zaman buna bir central ayar, yani böyle e, sekte ayarı yapılması gerekiyor. Bu makineyi e, kuran arkadaşlar var. Bu makineyi yapan arkadaşlar var. Bu makineleri yapan arkadaşların yanında yetişmiş ustalar var. Bu ustaları buluyoruz. Bu ustalar e, Türkiye genelinde çalışıyor ve bize e, danışmanlık veriyor. Yani danışmanlık derken biz bu arkadaşa işte e, Bursa'ya için neredesin diyoruz. Mesela İzmir'de oluyor. Bursa'ya ne zaman gelebilirsin? İki gün sonra gelebilirsin diyor. Mesela gelebilirim diyor. Randevu alıyoruz bu arkadaştan. Bu arkadaş makineye hassas ayar yapıyor. Hassas ayarın anlamı işte dudak kıvırma payından, makineyi bize öğretmesinden, devreye almasından gibi. Ben buraya devreye alma diyorum. Buraya da on beş bin lira para yazıyorum. Bu on beş bin lira öyle bir şey oluyor ki iyi ustaya irtibata geçerseniz bu on beş bin lira kat ve kat daha e, katma değerini görüyorsunuz. Çünkü makinede e, ilk zamanlarda bilmediğiniz durumlar olduğu için telefonla arkadaşı arıyorsunuz. İşte böyle bir problem geldi karşı karşıya. Ne yapabilirim, ne yaparız, ne ederiz diye böyle arkadaşlara sorabiliyorsunuz ve arkadaşlar nokta atışlarla size danışmanlık e, hizmeti bu on beş bin lira bir kere mahsus değil. Bu arkadaşlar çok büyük problemler olmadığı müddetçe size danışmanlık veriyor bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya kadar anladık. E, koli masrafı da hemen burada bir aylık kaç koli yapıyorduk? Artı on sekiz liradan da koli masrafı yaptık. Bant masrafı bu çarpı Aylık üç yüz seksen dört dört yüz kolide yaklaşık altı kilo bant gider. Ben yapıyorum onu. Kolide de, e, on bir kilo gider. Hemen onu da hallediyoruz. Burasını fazla yazalım. bin beş yüz gibi bir rakam yazalım. Buradakini de beş yüz lira gibi bir rakam yazalım. Arkadaşlar kağıt masrafı çok önemli bu konuda. Az önce söylemiştim. Ee, üç yüz seksen dört koli mal yapıyorduk. Bir önceki hesabıma gelmek istiyorum hep beraber. Burada gördüğünüz gibi bir ton iki yüz kilodaki kağıt maliyetim altmış yedi bin dokuz yüz on üç lira. Ben, e, bunu, bunu üç yüz seksen dört koli, değil mi? Evet, evet, evet. Bir koli için kağıt masrafım de buydu. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Bunu bir aylık kağıt masrafıyla çarpıyorum. iki yüz elli bin yedi yüz elli dört lira. iki yüz elli bir bin lira. iki yüz elli bir bin lira. Buna, bunu arkadaşlar, ee, buraya ben bir, hemen bir şey daha yazayım. iki yüz elli bir bin lira artı, e, beş bin lira da nakliye diyelim. Buraya geldiğim zaman eşittir'i yapıyorum bunun başına arkadaşlar. iki yüz elli bir bin lira artı nakliye parası diyorum. beş bin. Şimdi hemen hemen tamam. İşte dükkanımızı açtık, tabelamızı koyduk, sanayi elektriğini aldık, kompresörü aldık, aldık, makineyi aldık. Pazarlık ettik hatta videomuzda nakliyeyi yazdık, devreye almayı yazdık. Adam iki yüz yetmişe de verebilir ama biz iki yüz seksen yazdık. Yani şeyi anlayın siz burada. Ee, bir e, makine, yani karton bardak fabrikası için bir tane makineyi koyup onun bir aylık kartonla besleyip ondan üç yüz seksen dört koli mal üretmemiz için bizim kaç para bir ana sermayeye ihtiyacımız var. Onu çıkartıyoruz şu anda. Topla yazdım. Bunu yaptım. Enter'a bastım. Bir daha teyit edeyim. Evet. Şimdi arkadaşlar gördünüz değil mi? Bir dükkan masrafı için yedi yüz yedi bin dokuz yüz on iki lira kağıt dahil masrafımız geçerli oluyor. Eğer benim tuttuğum yerde, e, gitti şey oldu. Sanayi elektriği var. altı yüz elli iki bin dokuz yüz on iki lira. Ben, e, gittim bu makineyi iki yüz yetmiş bin liraya aldım.
iki yüz yetmiş bin liraya aldım makineyi. altı yüz kırk iki bin lira. Ama ben her halükarda kendime konfor payı veririm. Yollarda geçireceğiz. Onu yapacağız. yedi yüz yedi bin dokuz yüz on iki T L param olduğunda ben üç yüz seksen dört koli mal üretiyorum ve bunu depoma koyuyorum arkadaşlar. Ha, biz bana danışan arkadaşlara şöyle söylüyorum. Yeni dükkan açıyorsunuz. Yani, e, sizin ne iş yaptığınızı bilmiyorlar. En az iki üç ay, en az iki üç ay sizin, e, piyasada tanınmanız için stok yapmanız veya satış yapamıyor olmanız lazım. Şimdi örnek veriyorum size. Birinci ay. Bu da çok önemli bir konu. Arkadaşlar lütfen, e, bu konuları atlamayalım. İkinci ay ve üçüncü ay. Siz birinci ayda, birinci ayda bu parayı zaten çıkarttınız. Şimdi ikinci aya da satışını buraya da hemen yazalım. üç yüz seksen dört koli yazdınız. İkinci ayda da arkadaşlar ikinci ayda da bunu çarpı yüzde yirmisini sattınız. Bu kadarını satamadınız. Dördüncü ayda da yüzde yirmisini sattınız. Bu kadarını, özür dilerim. yüzde yirmisini sattınız. yüzde sekseni kaldı. Şimdi sizin kağıt paranızı hesaplıyorum arkadaşlar. Eşittir. Neydi bizim, e, bir kolideki kağıt masrafımız? altı yüz elli üç T L. altı yüz elli üç çarpı bu yaparsak ve bunu bu şekilde aşağıya indirirsek üç ay boyunca üç ay boyunca şu rakamı yazarsanız altı yüz on yedi bin T L. altı yüz on yedi bin T L'yi yazarsanız bir milyon altmış sekiz bin liranız olur maliyetiniz. Ama ve lakin üç ay üç ay siz piyasada tutunma sürecinde durursunuz. Eğer siz bunu, bu konfor alanı yaratmazsanız etrafta, e, çok sırtlan arkadaşlar var. Çok sizin üstünüze basmak isteyen arkadaşlar var. Çünkü sizin stoğunuz dokuz yüz elli koli oluyor. dokuz yüz elli koliyi maki-, e, makinalarınızda çalıştırmaya yer kalmaz arkadaşlar. Dükkanınıza dokuz yüz elli koliyi stokladınız. Sizler de satmak istersiniz. O yüzden sizlere geniş olmanız için ve bu işi dört beşinci aydan sonra daha senkronlu çalışacağını bildiğiniz için, çünkü insanlar sizin karton bardak ürettiğinizi üç aydan önce öğrenemez. O yüzden burada hemen bir tablo yaptım. Dedim ki altı yüz on yedi bin liralık ilk aylık üreteceğiniz kağıt var. İkinci ayda bunun yüzde yirmisini satıp yüzde seksenlik tekrar kağıt alıyorsunuz. yüzde yirmisini satıp yüzde seksenlik alıyorsunuz. Toplam, e, dokuz yüz yetmiş bin liralık bir Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Şurada şey olmuş. Evet. Toplam altı yüz on yedi bin liralık kağıt masrafınız oluyor. Bu kağıt masrafınızla beraber bir milyon e, altmış sekiz bin dokuz yüz on iki T L'niz olursa üç ay boyunca size konfor alayı, o, o, onayını vermiş oluyor. Bir önceki hesap da şu şekildeydi. Eğer siz yedi yüz yedi bin yani yedi yüz sekiz bin seviyesinde paranız varsa siz makineyi sanayi elektriği dahil, e, makinenin nakliye dahil, devreye alması dahil bu paraları yap- yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela aynı ilden bir tane e, makine bulursanız, e, aynı ilde şey bulursanız, sanayi elektrikli arası altı yüz kırk dokuz yüz on iki liralara kadar düşer. Şimdi arkadaşlar demek ki karton bardak fabrikası için bizim minimum altı yüz elli bin lirayla maksimum bir milyon, o rakamı hatırlayalım. O rakamı hemen hatırlayalım. Evet, bir milyon yetmiş bin lira bir sermayemiz lazımdı. Bu sermayenin içinde geçerliydi arkadaşlar. üç ay boyunca bizi sirkülasyonda taşıyacak. Ama ben gittim nakliyeyi verdim. İşte şeyi verdim, yedi yüz yedi bin dokuz yüz on iki lira yaptı. E, ben gittim e, üç aylıkta benim konfor alanıma sağlayacak toplam altı yüz on yedi bin lirada kağıt parası verdim. Gördüğünüz gibi bir milyon altmış sekiz bin dokuz yüz on iki lira yaptı. Bana şu anda bir milyon yetmiş bin liralık iki bin yirmi beş yılında karton bardak e, atölyesi açmak için bir para lazım ve bunu e, bir bir size anlattım. E, buraya kadar geldik. Sizler hakkınızı helal edin ilk baştan. Sonrasında e, bu karton bardakla alakalı lütfen etraftan duyduğunuz bilgilere kesinlikle inanmayın. E, öyle böyle şöyle derler, siz girmeyin derler, bilmem ne, ama her şey şeffaf olduktan sonra e, tartmanız sizin elinizde. Size ben e, şöyle de diyebilirim. Ya kardeş gir çünkü e, yedi yüz bin liraya bu iş yapılır. Hayır abi, üç ay boyunca sen e, makineni beslemek zorundasın. Saat çalışmak zorundasın. Ki e, elinde bin koli mal olsun. O bin koliyi sen satmaya çalış ki üç ay e, bir işe de e, emek ver. üç ayda şans ver. Çünkü Allah emeklemeden yürütmez. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Her şey için çok sağ olun. Kanalıma abone olmayı ve buraya kadar izlediyseniz likelamayı da kesinlikle benden esirgemeyin. Sağ olun, var olun.